Ee, <laughs> her...
Öldürdüm, içinden balık çıktı. Lan boğuluyorum. Eee?
<laughs> Enes gel şuraya.
Gerçekten bak. Ne?
Videoyu başlat.
Şunlardan bir tane öldürdüm. Su çıktı. İçeride bir tane balık vardı. Onu öldürdüm. Bu, bu çıktı. Lan.
Ee, herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Ahem.
Evet. Başlamış mıydım? Ben Enes.
E, evet. E, bugün Modlu Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. E, uzun,
Hoş bulduk. <laughs>
bayağı bir uzun zaman oldu biliyorum. Bana da kılıç yapsana.
Bekle, odun vereyim, sen yap. Hatta istersen sen madene bir in.
O zaman kazma yap. Uhu, ne ara kestin lan sen bunları?
Oo çok şey, bir tane ağaç kestim, içinden çıkanlar işte. İşte balık, kılıç balığı gibi bir şey var ya. Bir de hatırlıyorsan e, ay burada kim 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 bir şey var burada, bir maden gibi bir şey var, suda bol var. Oğlum bu denizin içinde bayağı bir maden var. Bir ara bakarız.
Al. Lag girdi.
Ah.
Hı, tamam düzeldi. Modlu olduğu için biraz laglı arkadaşlar.
Evet, kusura bakmayın.
Daha demin bir Skill for Skill oynadık ya, çok süperdi.
Evet ya.
Aa, bir şey buldum ben.
Aslında eğlendim biraz da. Ne? Maden mi?
Ha.
Kazabiliyorsan kaz.
Kazılmıyor işte, üstünde beyaz beyaz şeyler var.
He, o zaman o tim, tin falandır da kazma, kazma, tas, tas kazma yaparız, kazarız.
Ben madenin içine ev yapıyorum. Bu...
Yok yok. Yok yapma, odun kullanma da sonra bakarız.
Yo yo, madenin içine ev yapıyorum.
Yeterince odun... Ne?
Madenin içine ev yapıyorum.
Ha, tamam o zaman.
Aa, su girdi.
Ça- çalışma masasını alayım, geliyor.
Öf, kastı. Bakayım bir şey mi açık?
Aa, oğlum şuraya gelsene, şuraya gel, şuraya. Oğlum.
Pek şey açık değil ya.
A-
Al sana şuraya bir ev.
Alperen. Alperen burada her, her an enkaz olabilir. Bak bir bak.
<laughs>
Bak burada erozyon olabilir.
Mesela şu mu? <laughs>
Evet. Gel ya, gel, şurası daha güzel.
Gel ya, o kadar yap.
Gel gel, şurası daha güzel.
Dur dur dur, kömür buldum, kömür buldum.
Gel oğlum şurası. Çabuk kaz. Kaz, şuraya gidelim. Orada daha büyük bir maden var. Hadi hızlı.
Normalde bu kadar çıkmazdı lan kömür. Çok az çıktı. Dört tane çıktı.
Öyle mi? Bilmiyorum ki.
Keşke reis minimap olsaydı, buraya işaretlerdim.
Tamam gel gel, şuraya gidelim. Hemen şuranın yakınlarında bir tane şey var. Maden var. Oraya evimizi yapabiliriz.
Oha, ne ara kostun lan oraya?
Gel bak su önümüzde maden var, oraya gidiyoruz hadi.
Benim kasıyor lan biraz. F üçe basayım.
Benim kasmıyor.
F P S'im on dört.
Uy suda lav var, az kalsın düşüyordum. Lan lav yokmuş, lav olmuş. Aa gerçekten lav var. Oğlum şuna bak. Lav var. Oğlum yer üstünde hemen lav, lav mı oluyormuş? Biraz taş versene şuna.
Of dondu.
Ya.
Ha tamam geldim.
Şey taş, taş versene taş. Bak suda lav var. Suda lav var. Taş versene biraz taş. Taş versene biraz Alperen.
Al.
Bir de şey e, şey var ama ölünce hani eşyalarımız gitmiyor ya. Onu biliyor musun sen?
Ha onu.
O varsa yazarsan iyi olur. Onu, onu yazabilir misin sen? Biliyor musun onu sen?
Hı.
Yazsana bir.
Al.
Yazdım mı? Okey. Şey pişiriyor.
Arkadaşlar hiç mekanik şey yok. Ee,
Ama bilmiyorum, belki ilerideki zamanlarda yükleyebiliriz.
aynen. Çünkü pek
Bu ne, kopu mu bu? Bakayım kopu gibi bir şey buldum.
pek ilgim yok arkadaşlar.
Kopu buldum, kopu.
Pek şey bilmiyorum mekanik şeyler, mekanikle ilgili arkadaşlar.
Ama öğreniriz en kısa zamanda. Ama merak etmeyin, öğreniriz en kısa zamanda. Alperen ben ben şey buldum. Kopu ve tin buldum. Kopu ve tin. Alperen kopu ve tin buldum. Kopu ve tin.
Tamam.
Tamam.
Tin her yerde var zaten ya.
Tin. Madenin yüzde kırk beşi zaten tin.
Enes.
Heh.
Tin tin tinimin andım.
<laughs> Kopu ne işe yarıyor biliyor musun? Ya pek modla alakam olmadığı için bilmiyorum ben.
Kopurdan galiba şey yapılıyor kılıç. Hiç bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
He, yapılabiliyor galiba. Çünkü baya bir kılıç vardı.
Ben birkaç demir buldum.
Balık pişirdim gel. Balık pişirdim.
Şeyin var mı?
Gel. Hı.
Enes.
Efendim.
Sen de hala çalışma masası yanında mı?
Yanımda yanımda gel sen.
Versene ya. Şey yapacağım. Demir buldum.
Ney?
Taş kazma.
He, bekle. Şunu şey oradan yap işte. O da odunun varsa yap. Yoksa fırının içinden alırsın. Odunun var mı odunun?
Var var.
Hı.
Anam taş gitti. Gelsene yavrum.
Şu alınıyor mu ya tin? Taşla. Tin taşla alınıyor.
Taşla alınıyor alınıyor. Ben sabahtan beri tan tin kasıyorum zaten.
Niye almıyor? Şunları almayı unutmuşum tinlerden.
Ben kopuğdan kazma yapıyorum. Yapılabiliyorsa. Yapılabiliyor, okey.
Tamam, bana da yap o zaman.
Tamam bekle. Taş kazma gibi bir şey ya bu da.
Tinden acaba yapılabiliyor mu? Hiç bilmiyorum ya. Sen?
Ne? Tinden mi? Tini bakacağız.
Tinden şey yapılmıyorsa bayağı bulup şey yaparız. Ev falan yaparız blok yapılabiliyorsa.
Ha doğru. Bakalım şimdi bak yapıyorum. Kopuya yapılıyor tamam. Onu anladık.
Bana da yap, bana da kopurla.
Sana da yapıyorum işte. Sıra sana yapıyorum. Elimde üç tane kopur. Benim yemek yemem lazım.
Hey, şeyle pişirme, tahta pişirme.
Tahta mı? Niye?
Bende yirmi yirmi beş falan bayağı bir kömür var.
O zaman niye kullanmıyor? Tinde yapılıyor galiba. Bir bakayım da. Evet tinde de yapılıyor.
Tamam.
Şey benim yemek yemem lazım. Ya. Bu ne lan? Sivrisinek buldum.
<laughs>
Öldürdüm, içinden bir şey çıkmadı.
Öldürünce X P çıktı mı? Experience.
Çıktı çıktı.
Ben kömür kaza kaza iki level kal yaptım.
Şey benim yemek yemem lazım ya şimdi.
Bende yemek yok, sende.
Ha, aradım. Ya yemek dediğim benim gerçek anlamda yemek yemem lazım.
<laughs> Ben de videoyu durdurayım o zaman.
Tamam sen e, işte kası kazama bir şeyi kazarsın.
Aynen. Ee, evet arkadaşlar.
Şey tin, tin mi istiyorsun?
E,
Tin mi istiyorsun, copper mı?
ikisi de olur canım.
Hayır oğlum birini seç. Bir tane var ikisinden de. Hadi.
Ee, tin. Tin.
Bu mu?
At lan kopur, at kopur.
Neyse ben çıkıyorum hadi.
Tamam. Ee, iki dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bak.
Hoş, bekleyin. Ee, evet arkadaşlar, Enes'in işi çıktı. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.